Alo, alo. Ah, Ceylan'ım, nasılsın?
İyiyim Abuzer'cim. Sen nasılsın? Kendine gelebildin mi?
Geldim Ceylan'ım, geldim. Ah, ben de özür dilemek için seni arayacaktım ya. Çok kızmadın bana değil mi?
Ben de onun için aramıştım. Bugün buluşabilir miyiz?
Tabii buluşuruz ya. Ceylan'ım, sen beni affettin değil mi?
Affettim Abuzer.
Sahi mi deyin Ceylan'ım ya? Allah'ım, Allah, şükürler olsun. Ceylan'ım, tamam. Seni de öpeyim. Görüşürük. Bay bay.
Merhaba Abuzer. Çok beklettin mi?
Yok yani ama
Ama bizim ilişkimiz olmuyor. Yolunda gitmiyor Abuzer.
yani
Yani olmuyor Abuzer. Denedik ama olmuyor işte. Biz çok farklıyız. Ayrı dünyaların insanıyız. Anlıyor musun?
ama Aynur daha yeni başladıydık ya. Yani bir daha denesek ha? Belki olur.
Bu ilişki baştan beri yanlıştı Abuzer. En iyisi birbirimizi fazla yıpratmadan bu işi bitirmek.
Bitirmek mi?
Ne zaman bir arkadaşa ihtiyacın olursa beni arayabilirsin Abuzer. Hoşça kal.
Vay be. Gitti ha. Yüreğimizi un ufak etti. Gitti.